Kimse var mı? Kimse var mı?
Evet. Çok güzel oldu. Hmm, hiç gerek yok. Böyle güzel.
Kaçamazsın. Kaçacağını sandın değil mi? Yürü bakalım yürü.
Bırak kolumu be Miti be.
Kaçamazsın. İfadesini alayım mı komiserim?
Ya ne ifadesi? Şey, sayın komiserim. E, benim tuvaletim geldi, ayıptır söylemesi.
Ay, bıktım, bıktım. Tuvaletleri kontrol ettiniz mi?
Etti komiserim. Kimse yok.
Güzel. Sen bu arkadaşları dışarı çıkar. Zamanı gelince konuşacağım ben bu ikisiyle.
Baş üstüne.
Yürü abi.
Hadi yürüyün arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Yürüyün.
Oğlum ne yapıyorsun sen, delirdin mi ya?
Hadi.
Ya bir saniye ya.
Hadi kardeşim yürü.
Sokacaksın be.
Sen mi diyorsun lan bunu? Bomba var diye kim bağırdı? Yürü, yürü. Nereye yürüyor? Allah'ım yarabbim.
Komiserim, ben okulu turlamaya devam ediyorum. Merak etmeyin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi hepsi deli ya.
Ha geliyorlar abi. Abi neredesiniz ya?
Emre.
Ne yaptın?
Ne oluyor gel. Tamam.
Ne demek bir şey yapmadım?
Ne yapıyorsun gel.
Emre iyi misin?
Ne oluyor ne yapıyorsun?
Nasılsın? İyi misiniz?
Nasıl görünüyoruz?
Bir an çok korktum.
Korkma Yasemin. Kötü bir şey yok.
Nasıl ya, bomba var ya.
Ya bomba. Ama merak etme, önemli bir şey değil.
Bunun ne işi var burada?
Ne yapacaktı? İçeride mi kalacaktı?
Doğru. Bu adliyenin içeride ne işi var ki? Hemen atmıştır kapağı dışarı.
Sen niye kafayı bana taktın?
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bırakın ya didişmeyi. Ya sizin birbirinize ne alıp veremediğiniz var ya.
Sen.
Sen.
Yasemin.
Ah, nereye gidiyor? Aa, bir dakika. Nasıl geçemem canım? Çekil şuradan. Ay, ay gitti.
Köpek gitti. Eren,
Eren,
Eren, Eren geri gel. Ya bizi de getirin o zaman. Ya bıraksanıza bizi. Ya itsenize şu adamları ya.
Paşa! Paşa!
Eren dur! Eren ne yapıyorsun?
Paşa! Paşa!
Eren! Eren! Eren beklesene! Eren! Eren! Eren ne yapıyorsun? Buradan hemen çıkmamız lazım.
Ya olmaz, Paşa'yı almadan hayatta gitmem.
İyi hadi yürü çabuk o zaman.
Bilinmeyen madde imha ekibi geldi mi?
Geldi komiserim. Talimatlarınızı bekliyorlar.
Anlaşıldı. Şu çocukları sorguya çekmenin zamanı geldi. Sen etrafı kontrol et.
Emredersiniz komiserim.
Köpek içeride. Ben de içeri girmek istiyorum. Zorlaştırmıyorum. Köpek içeride, kız gitti, oğlan gitti. Ben içeri girmek istiyorum. Bırak.
Ne cüzük?
Gelin, gelin, gelin.
Ben içeri gireceğim. Lütfen değil. Ben içeri gireceğim.
Ne arıyorsunuz lan içeride? Ne biliyorsunuz siz?
O zaman git oradan köpeği getir.
Komiserim yukarı katta şüpheli bir şahsa rastladık biz.
İlginç. Tarif edebilir misiniz?
Tabii.
Gelin benimle.
Nereye?
Bir planım var.
Sokmuyorlar kızım.
Kafayı kullanacağız, kaskı değil. Toslamakla olmuyor. Yürü, yürü.
Kızı buraya.
Ne oluyor ya?
Ben gitmiyorsam
Nereye gidiyor bunlar?
Bana mı soruyorsun?
Evet, sana soruyorum.
Şöyle e, bıyıklı, ufak tefek biri.
Evet bıyığı vardı. E, kocaman sakalı vardı, böyle kıvır kıvır kaşları vardı. Hatta tek kaşlı böyle martı gibi uçuyordu böyle böyle böyle.
Ya.
Bir de faça izi vardı böyle.
Şüpheli hareketleri de var mıydı?
Kendisi külliyen şüpheli zaten komiserim, ne hareketleri. Biz şahsen ikimiz, o ve ben, bombayı şüpheli adamın koyduğunu düşünüyoruz. Hı?
Ne bombası ya? Bomba falan yok. Ah!
Senin bildiğin bir şey mi var oğlum?
Ya ne bilecek ki, salan tekidir o komiserim. <laughs>
Komiserim ekip içeride hazır.
Kim ulan salak? Kim salak? Her şeyi yapıyorsun ediyorsun, ondan sonra bana salak diyorsun.
Bak şimdi Korkut. Ya bizi bombacı diye içeri atacaklar, ya ben seni öldüreceğim, beni içeri atacaklar. Hangisi?
Ajan ne oluyor? Ortalık ayaklanmış.
Bana sorma. Ben salağım. Ben nereden bileceğim salağım? Aa bu var ya, bu her şeyi biliyor. Her şeyi planlayan adam. Buna sor.
Ne iş lan?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.